Merhaba arkadaşlar. 5. sınıf 1. ünite sorularla tekrar videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar 1. üniteyi sorularla tekrar edeceğiz. Yazılısı bitmeyen arkadaşlar için güzel bir fırsat olabilir. Bitenler için de ara tatil yaklaşıyor. Ara tatili tekrar yapmak isteyen arkadaşlarımıza da yine güzel bir video hazırladık. Haydi bakalım hemen sorularımıza hızlıca başlayalım. Evet. Birinci sorumuz ne diyor bakın arkadaşlar. 3, 0, 4, 6, 2 rakamlarıyla bize bazı rakamlar vermiş bakın. Bunlarla yazılabilecek 5 basamaklı en büyük bakın sayı ile en küçük sayının toplamı nedir? Şimdi gençler ne yapacağız? Öncelikle en büyük sayıyı oluşturacağız. Hemen 5 basamağımı çiziyorum. Evet. En büyük dediği için ne yapacağım? En büyük rakamı alacağım. Şimdi birçok öğrencim buradaki rakamları dikkate almadan direkt 9'la başlamaya çalışıyor. Hayır arkadaşlar, bize verilen rakamlarla başlayacağız. Evet, bize verilen rakamlardan en büyük olan hangisi? Bakın 6 değil mi? 6 yazıyorum. Daha sonra devam ediyorum. Ne yazacağım gençler? 4 yazacağım. Evet. Daha sonra büyük olarak ne görüyorum? 3. 3'ten sonra ne geliyor gençler? 2. 2'den sonra ne geliyor? 0. Evet, bakın gördünüz değil mi? En büyük sayıyı oluşturdum. Sırada hangisi var? En küçük sayı. Hemen altına şöyle yine en küçük sayı yazacak şekilde çizgimi çekiyorum. En küçük için gençler en küçük rakamım 0 ama 0'ı asla başa yazamıyorum değil mi? 0'ı başa yazarsam peki ne olur hocam? Sayımız 5 basamaklı değil 4 basamaklı olur. O yüzden hemen ne yapıyorum? 0'dan sonraki en küçük rakamım olan 2'ye gidiyorum. 2'yi kullandım. Artık 0'ı kullanabilirim. 0'dan sonraki küçük olan sayım kaç? 3. Çok güzel. 3'ten sonra 4, 4'ten sonra 6. Çok güzel. Toplama işlemi gençler bakın <clears throat> hızlı bir şekilde toplayalım. Evet. Hemen sağdan başlıyorum. 3, 3 daha 6. 4'ten 0, pardon 3 daha 6, 4 0 daha 4, 6 2 daha 8. Bunun arkadaşlar farkını da isteyebilir sizlerden değil mi? Bu şekilde sorularımız çok çıkar. Gayet kolay çözülebilir bir soru. Hemen devam ediyorum diğer sorumla. Aşağıdaki sayılardan sayıların okunuşunu yazınız ve bölüklerini ayırınız. Güzel. Bakın gençler hemen birinci sayımı okumakla başlayalım. Eminim siz de okuyorsunuz. Sayımız nedir? Bakın bölüklerini ayıralım öncelikle. Gençler birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü değil mi? Peki hocam nasıl okuyorduk? Şimdi bölükteki sayıyı önce okuyoruz. Bakın 1 milyon 24 bin değil mi? Daha sonra 8 1 diye okumuyoruz. 8 diye bırakıyoruz gençler. Bir daha söylüyorum. 1 milyon 24 bin 8. Bunu yazalım. 1 milyon 24 bin 8.
Evet. Hemen alttakine geçiyorum. O zaman nasıl okuyacağım? 142 milyon. Burada bir şey olmadığı için hiçbir şey okumayacağım. En son ne diyeceğiz? 135 yazalım. 142 milyon 135. Evet. <clears throat> Alttakine geçiyorum. Birlikte okuyalım yine. 8 milyon 14 bin 15 değil mi? Yazalım arkadaşlar. 8 milyon 14 bin 15. Güzel. Son olarak altta bir sayımız var. Haydi okuyun, duyuyorum sizi. Evet. Ne diyor? 1 milyon 1 bin 1. Yazalım. 1 milyon 1 binde bir yazmanıza gerek yok arkadaşlar. 1 milyon 1001 de yazabilirsiniz. Evet. <clears throat> 1 bin 1 de olur ama bir genelde binde okunmaz. 1001 diye de yazabilirsiniz. Devam ediyorum. Evet, yine sıradan böyle çıkabilecek çok sık gördüğümüz bir soru. Ne diyor gençler? Aşağıdaki verilen sayıların yazılışını. Evet, bunları rakamla yazacağız. Bakın 180 milyon, yine arkadaşlar milyonu gördüm. Demek ki bu sayımız milyonlar bölüğünde olan bir sayı. 180'i yazıyorum milyonlar basamağına. 2000 diyor. 2000'i nasıl yazıyorum bakın. 2000 arkadaşlar binler basamağına 2 yazarak yapıyorum. 53 aynı şekilde değil mi? Onlar basamağına 5, birler basamağına 3 yazıyorum. Bazı arkadaşlarımız şöyle bir hataya kapılıyor arkadaşlar. İşte 180 milyonu yazıyorlar. 2000 diyorlar. 53 diyorlar. Bakın bunu sakın yapmayın. Neden? Bir kere zaten milyon kelimesi geçiyorsa arkadaşlar bizim sayımız en az 7 basamaklıdır. En az. Tamam. Buna dikkat edelim. Ne yapmayacağınızı burada söyledim. Geldik alttaki soruya. Evet, 54 milyon, milyonlar bölüğü 200 bin, 200 bin, 1. 1'i nasıl yazacağım arkadaşlar? 1'i bir tane yazıp bırakmıyorum. Birler basamağında 1 olacak şekilde yazıyorum. Güzel. En son sorudayız. 1 milyon 6004. Yine bakın milyonlar bölüğüne 1'i yazıyorum. 1 milyon 6000 yazacağım. Tek başına 6 asla yazmıyorum. Çünkü 6000 binler basamağında 10 binler ve 100 binler basamağına 0 yazmak zorundayım. Yine 4'ü tek başına kesinlikle yazmıyorum. Yüzler ve onlar basamağına 0 yazmak zorundayım. Bunlara dikkat ederseniz hocanızın yüksek ihtimalle sorabileceği bu soruyu da yapacaksınız gençler. Hemen diğer soruma devam ediyorum. Evet, okuyalım soruyu.
Aşağıda verilen sayının milyonlar ve binler basamağındaki sayılarının sayı ve basamak değerlerini bulunuz. Şimdi gençler milyonlar ve binler basamağını bulacağız. Önce bir basamak isimlerini tekrar edelim. Hadi bakalım. Bu birler basamağı, onlar basamağı, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Milyonlar, on milyonlar, yüz milyonlar. Bize milyonlar dediği için hemen kutu içerisine alıyorum. Bir de binler dediği için bakın hemen kutu içerisine alıyorum. Peki bizden tam olarak ne istiyor? Bu sayıları bulduk hocam. Sayı ve basamak değeri. Şimdi gençler sayı değeri zaten bütün basamaklardaki sayılar için sayının kendisine eşit. O zaman 6'nın sayı değeri nedir? Direkt 6'dır. Evet, 8 için sayı değeri nedir? Sayı değeri 8'dir değil mi? Bunda bir sorun yok. Geldik basamak değerine. Şimdi gençler basamak değerinde hangi basamakta ise o sayıyla onu çarpıyorum. Şimdi milyonlar basamağında 6 vardı. 6 ile şurada milyonu yazalım. 6 ile milyonu çarparsam ne olur? 6 milyon. Bakın. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. 6'yı aldıktan sonra sağındaki bütün basamakları sıfırlayacağım. Bakın bu şekilde. Aynı şeyi buna yapalım gençler. 8'i yazacağız. Bakın şöyle bir kalem alayım. 8'i yazacağız. Yanındaki bütün sağındaki basamakları sıfırlayacağız. Bu da ne oldu? 8 sayısının basamak değeri oldu. Evet. Sayı değeri basamak değeri karıştırmayın gençler muhakkak. Basamak değeri genelde büyük çıkıyor. Sayı değerisi de kendisi çıkıyor. Evet, yine güzel bir soruydu gençler, çıkması muhtemel. Diğer sorumla devam ediyorum. Evet, bir örüntü sorusu bakın. Ne güzel. Ne diyor? Yukarıda verilen örüntünün 3 adım daha ilerlemesi için diyor gençler. Şimdi 3 adım ilerleteceğiz bunu. Nasıl ilerleteceğiz? Önce ben örüntümü bir saymalıyım. Nasıl gidiyor? Evet gençler, 2 boncuk, 4 boncuk, 6 boncuk. Hemen söyler olduğunuzu görüyorum. Çift sayılarda mı ikişer ikişer gidiyor. Biraz devam ettirelim haydi. 8 değil mi? Sonrasında 10, 12, 14 diye gidiyor. Şimdi 3 adım daha gidecekmiş. Şimdi arkadaşlar zaten bana verilen kısımda bu vardı. 3 adım. 3 adım daha derken bakın 3 adım. 1, 2, 3 adım daha gittim. Bunu ilerletebilmem için kaç boncuk gerekir? Tamam. Bir sonraki adım için 8, diğeri için 10, diğeri için 12. Bunları topladığımda bana kaç boncuk gerekir? Bunu bulurum zaten. 18 ile 12 toplarsak kaç arkadaşlar? 30 boncuk gerekir. Bunu nasıl sorabilirdi? İşte elimde 30 boncuk var ise bu örüntünün kaç adım daha ilerleyebileceğini bulunuz diyebilirdi. Evet, güzel bir soru arkadaşlar. Hemen yine devam ediyorum.
Bir problem sorusu. Bölme işlemi, evet, bölmenin kalanını yorumlama sorusu gençler. Yüksek ihtimalle çıkacak. Sayılar değişik olabilir. İşte kurgusu değişik olabilir. Hemen okuyalım. 846 kişilik, evet, kalabalık bir okul gezi düzenlenecektir. Öğrenciler 15'er kişilik servisle geziye gidecektir. Şimdi arkadaşlar ben bu öğrencileri 15'er 15'er servislere bölüştürmeliyim değil mi? Hangi işlem yapacağım? Ben bu arkadaşları bölüyorum bakın aslında. Evet, ağzımdan söyledim. Ne dedim? Bölme işlemi dedim. Hemen o zaman bölme işlemine geçiyorum arkadaşlar. 846'yı 15'e şu şekilde bölüyorum. Şimdi 8'in içerisinde 15 yok. 84'ün içerisinde 15 kaç kere var? Hemen bilmeyenler nasıl yapacak arkadaşlar? 15, 30, 15'er 15'er sayacağız bakın gençler. Gördünüz mü? He, hocam burada kalırım. Kaç? 1, 2, 3, 4, 5. Hemen 5 yazıyorum. 5 kere 15 75. Şöyle kalemi değiştireyim. 75 çıkartıyorum. 14'ten 5 çıktı 9. Komşuya gittiği için 7'den 7 çıktı 0. Hop 6'yı indiriyorum gençler. Bakın ne buradan faydalanacağım. Zaten 90'a kadar yazmıştım değil mi? Daha da ileri gitmeme gerek yok. Zaten buraya kadar 5 tane vardı. Bir de fazladan geldi 6. 6 ile 15'i çarptığımda 90 çıkartıyorum. Ne kalıyor? 6. Şimdi arkadaşlar işimiz bitmedi. İşimiz bitmedi. Neden bitmedi hocam? 56 tane tam dolu servis var. Şimdi gençler buradaki okuldaki hiçbir öğrencimizi değil mi geziye işte seni götürmüyorum diyemiyoruz. Ne yapıyoruz? Bu 6 tane kalan öğrencimiz için de bir tane servis ayarlıyoruz. Yani bir servis de buradan geliyor 6 öğrencimiz için. Bakın bu çok önemli. 56 tane tam dolu servis. Bir tane de yarı dolu diyelim servis. Toplam kaç tane? 57 tane servis biz bu okul için ayarlamamız gerekiyor. 56 yazdığınız arkadaşlar cevaba doğru olmuyor. Bunu sakın unutmayın. Kalan 6 öğrenci için bir servis çıkartacağız diyoruz ve hemen diğer sorumuzla devam ediyoruz. Evet, çok güzel bölme ve çarpma işlemleri var gençler. Hemen yapmaya başlayalım. Eminim zaten sizler de çok iyi biliyorsunuz ama hızlıca yapalım. Evet, bakalım. Ne diyor? Bölme işleminde gençler. 8'in içerisinde 11 yok. 87'nin içerisinde 11 kaç kere var? Yine 11'er 11'er saymayı bilmeyen gençlerim için hızlı bir şekilde yazabiliriz. 11 değil mi? 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88. 88 şu an olmuyor. Kaç tane var gençler? 7 tane var diyoruz. Hemen 7'yi yazıyorum. 7 kere 11 77. Bakın 77 çıkartıyorum. 0, 1. Hemen 5'i aşağıya indiriyorum. 105'in içinde 11 kaç kere var? Şuradan devam edelim. 99. Hemen 11 eklediğimde ne oluyor gençler? 110 oluyor değil mi?
Evet. Şimdi bakıyorum 105, 110 geçti. Şuraya kadar alıyorum. Yani 9 kere diyorum. 99. 15'ten 4 çıktı 6. Buradan komşu elde gittiği için 0. Son olarak 6'yı da indiriyorum. 66'nın içinde 11 kaç kere var? 6 kere var. Çok güzel kalansız bir bölme işlemi bulduk arkadaşlar. Çözdük, yaptık. Hemen yandaki soruya, bir çarpma sorusuna geçiyorum. Evet, burada şu bölme işlemini şunu da hızlı tekrar etmek istiyorum arkadaşlar. Bu sayıların bulunduğu yerlerin biliyorsunuz özel isimleri var. Nedir bunlar hocam? Evet, bu arkadaşın bulunduğu yer neydi? Bölünen, bölen, bölüm, kalan. Bazen sorularımız şöyle geliyor. Bu şekilde vermiyor soruyu. İşte hangi sayının bölen 11, bölüm 796, kalanı yokken sayımızı bulunuz diyor mesela. Böleni veriyor, bölümü veriyor, kalanı veriyor. Neyi soruyor? Bölüneni. Ne yapacağız gençler? Bu ikisini çarpacağız. Bakın üzerine de varsa kalanı ekleyeceğiz. Böyle bir soru da gelebilir. Yandaki soruya geçtik. Yandaki soru çarpma sorusu. Çarpım tablosuyla arası iyi olanlar eminim hızlıca yapacaktır. Diğerleri birazcık daha uğraşacak. 8 kere 7 56 gençler. Eldemi unutmuyorum 5. 8 kere 2 16. 16'ya 5 eklersek ne olur? 21. Bunu siliyorum. Bakın hemen eldemi 2 yazıyorum. 8 kere 3 24. 24'e 2 eklersem ne olur? 26. Hemen alt satıra geçiyorum ve kaydırmayı unutmuyorum arkadaşlar. 3 kere 7 21. Yine elde var 2. 3 kere 2 6. 6'ya 2 ekliyorum 8. 3 kere 3 9. Bakın topluyorum. 6, 2, 14, 12. Evet, bakın güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde çarpmamızı da yaptık. Diğer sorumuzla devam edelim. Evet, bakın biraz önce aslında bahsettiğim sorudan da var. Ne diyor arkadaşlar sorumuzda? Hemen algoritmamı çiziyorum. Bölme işleminde bölen 14, kalan 17, pardon bölüm 17, kalan 8 ise bölünen nedir diyor. Biraz önce anlatmıştım. Ne yapacağız arkadaşlar? Bu ikisini çarpacağız. Bunu da üzerine ekleyeceğiz değil mi? Haydi yapalım. 14 çarpı 17. 4 kere 7 28. Elde var 2. 7 kere 1 7, 2 daha 9. 1 kere 4 4. 1 kere 1 1. Hemen topluyorum. 8 3. Evet, şimdi neyi unutmayacağım? Buradaki önemli olan şey 8'i unutmayacağım gençler. Bakın 8 8 16, elde var 1 3 1 daha 4. Evet, bakın cevabı bulmuş olduk. Böyle bir soruda muhtemel gelmesi ne beklediğimiz bir soru. Devam ediyorum hemen diğer sorumla.
Bir problem sorusu arkadaşlar. 4 işlem gerektiren. Ne diyor? Elif tanesi 14 lira olan kalemlerden 8 tane, 23 lira olan defterlerden 11 tane alıyor. Şimdi arkadaşlar bir tanesi, bakın tane kelimesi matematikte %80 neyi çağrıştırır bize? Çarpmayı. Çarpma işlemini, tane kelimesi varsa parayı bulmak için çarpacağız. O zaman bir tanesi 14 liraysa 8 tane kalem almak için Elif ne kadar para verir? 14 ile 8'i çarpıyorum. 4 kere 8 32, elde var 3. 8 kere 1 8, 8'e 3 eklersek ne gelir arkadaşlar? 112. Bu kalemin parası, bakın yazıyorum. Güzel. Devam ediyorum. Defterlere ne kadar harcayacak bunu bulacağım. 23 ile 11'i çarpıyorum hemen. 1 kere 3 3, 1 kere 2 2, 1 kere 3 3, 1 kere 2. Evet. Bu da neyin parası gençler? Defter. Acaba Elif ne kadar para harcamış? Yani kalemle defterin toplamı ne kadar? Hemen defterin ben fiyatını kalemin altına bakın yazıyorum. Sizler de genelde böyle yapıyorsunuz takip ettiğimde. Evet, toplam harcadığı para. Bulduklarınızı yazarsanız arkadaşlar çok rahat edersiniz. Peki Elif'in ne kadar parası var? 500 değil mi? Hadi bakalım Elif'in parasını harcayalım. 500'den 365'i çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, burada komşuya gideceğim. Şimdi burada 0 olduğu için ilk komşuma gittim. Burayı onladım. Ondan bir tane buraya elde verdim. Burası 9 kaldı değil mi? Hemen orayı şuraya yazıyorum. Burası 9 kaldı. Burası 4 kaldı. Burası da 10 oldu. 10'dan 5 çıktı 5. 9'dan 6 çıktı 3. 4'ten 3 çıktı 1. O Elif'in hala ne kadarı var? 135 lira parası var bakın gençler. Devam ediyorum. Sırada bir üslü ifadeler sorusu var. Yine bu aralar işlediğimiz bir konu değil mi arkadaşlar? Evet, hadi bakalım. 2'nin kübü 4'ün karesi topla diyor. Bir daha söylüyorum. 2'nin kübü 4'ün karesi. Gençler 3 tane 2 alıyorum. Bakın genelde bu karışıyor. Öğrencilerimiz 2 tane 3 alıyor ya da 3 tane 3 alıyor. Buraya karışıyor. Ya da direkt 2 ile 3'ü çarpıyor. Gençler bakın sakın alt tabanla üst asla çarpılmaz. Öğrencinin kolayına geliyor. 2 kere 3 işte 6 diyor. 4'ün karesi 4 kere 2'den 8 diyor. Oh oh yaptım diyor. Böyle bir şey yok. Sakın kolaysa bu işten geri dönün. Gençler 3 tane 2 yazıyorum. 1, 2, 3. Araya da çarpmamı yerleştirdim. Hemen hesaplıyorum. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Bakın doğru sonucum 8. Yine 2 tane bakın 4 yazıyorum. Evet, 4 kere 4 ne geldi? 16. Bakın sonuçlar ne kadar farklı.
Bu ikisini topladığımda da ne gelir zaten cevabımız? 24. Alttaki soruya geldim. 10'un karesi, 10'un karesi, karesi 2 ile gösteriliyor değil mi? 5'in kübü, küp de 3 ile gösteriliyor. Bunun ne diyor? Farkını istiyor. Şimdi önce hesaplayalım gençler. Yine 10'un karesini bulmak için 10 ile 10'u çarptığımda ne geldi? 100 gelir değil mi? Evet. 5'in kübü içinde 3 tane 5'i çarpalım. 5 kere 5 25. 25 ile 5'i çarpıyorum. 125. Bakın özellikle 5'in kübü de çok çıkar gençler. Ezberleyebilirsiniz. Soru çözdükçe zaten aklınızda kalacak. Bunların farkını soruyor. Büyük sayımız 125, küçük sayımız 100 değil mi? Bu ikisini çıkarttığımızda da zaten cevabımızı buluyoruz gençler. Evet, bakalım galiba son sorumuz. Son sorumuzla devam edelim. Zihinden işlem arkadaşlar. Bazı öğretmen arkadaşlarımız soruyor, bazıları sormuyor. En çok sorulanlardan birkaç tane sizin için ayarladım. Evet. Onluk ve birliklerine ayırarak iki tane sayıyı toplama işlemi sormuş. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Haydi bakalım, 36'yı 30 artı 6 diye yazıyorum. 25'i de ne diye yazacağım gençler? 20 artı 5 diye. Neden? Çünkü 36'nın içinde 3 tane onluk var, 6 tane birlik. Yine aynı şekilde 25'in içinde 2 tane onluk, bir tane 5 tane birlik var. Şimdi gençler neyle neyi topluyorum? Tabii ki de 30 ile 20'yi topluyorum değil mi? 30 ile 20'yi topladım 50. 6 ile de 5'i topladım 11. Şimdi tekrar toplama işlemini yapıyorum. 61. Evet, zaten bakın burada bilgi veriliyor. Onluk ve birliklerini ayırarak diye. Çünkü bazı öğrencilerimiz birkaç strateji olduğu için hangisini yapacağını şaşırıyorlar. Genelde yazılıyor da bilgi veriliyor arkadaşlar. O yüzden sorun yok. Üzerine sayma. Evet gençler, üzerine saymada ne yapıyorum? 58 alıyorum. 23'ü 10 artı 10 artı 3 diye yazıyorum bakın. Daha kolay olması için 10, 10, 3. Şimdi 58'e 10 eklerim, ne oldu? 68. Bir 10 daha eklerim 78. 78'e de 3 ekleriz, ne olur arkadaşlar? Son adım 81. Bakın bu da bu kadar basit. Yani üzerine saydığım sayıyı ben onluklarına ve birliklerine ayırarak sayıyorum. Bu şekilde daha kolay oluyor. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Son yöntemimiz bu da kolay toplanan sayıları diyor. Bir araya getirerek toplama işlemini yap. Ne yapacağım gençler? Hemen son basamaklarına bakacağım. 7 görüyorum, 3 görüyorum, 8 görüyorum, 2 görüyorum. Bu ikisinin toplamı 10'u verecek değil mi? Seçtiğim sayıların toplamı genelde 10'u vermesini istiyorum. Hemen 27 ile 33'ü topluyorum. Hop 60. 18 ile de 12'yi topluyorum. 30. Şimdi bu ikisini topluyorum. Bakın direkt değil mi? 90'ı buluyorum. Evet arkadaşlar, yazılarınızda başarılar diliyorum. Videoyu ara tatilde izlerseniz tekrar için sizin için faydalı olacaktır. Hepinize başarılar diliyorum.